Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Cs Go oynuyoruz. Uzun bir aradır video atmıyordum. İşte onun için bunu çekmeyi düşündüm. Minecraft'ta Cs Go yapmışlar. Onu yapacağız. Paramız 800, o zaman boş ver, tabanca. Kimse yok mu? Yok, var, bir sürü polis var. Ha, bir.
Lock and load.
Herkes iç içe mi geçmiş? Yok. İki kişi gözüküyor. Sesimden de anlaşılacağı üzere biraz hasta gibiyim. Sis attılar. Evet. Bakalım. Dedast 2 haritasındayız belli yani. En sevdiğim...
The bomb has been planted.
Nereye yerleştirdiniz bombayı? 40 saniyesi var burada. 15 saniye yaparsak bomba patlamıyor. Biliyorum. Ya da 15 saniyeden önce geliriz.
30 seconds left. Reloading, reloading.
Bir kişiyi aldık.
Reloading.
İki kişiyi aldık. Şununla sağ tıklıyorduk. 8, 7, hadi. Çok az bir saniye kala
Bomb defused.
etkisiz hale geldi. Tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hastayım dedim. <coughs> En iyi polis benmişim. 2 öldürme. Marketten en sevdiğim silah alıyorum. Bu Counter'da, yani bu Minecraft CSGO'da en sevdiğim pompalı. Oynadım burada sizden önce.
Go, go, go.
Video çekmedim. Zaten bayağıdır video çekmiyorum dediğim gibi. Bu ilk videomuz olsun.
Pop in smoke.
Açıyoruz. Durun, şurada adam sisi attı. Biz de müzikleri şunu 70 yapalım.
Reloading.
Gördüm adamı.
Aldık.
Cops have won the game.
Oyun kazandık.
Reloading.
Basit. Basit bir oyun oluyor. El bombası almışım yerden. <coughs> Hadi bakalım.
All right, let's move out.
Hep A'nın bölgesinde yani şu bölgeden gidiyorum nedense. Gerçi Counter'da da burada gider. Abi bu arada KS 1.6 videolar da gelecek. Go değil yani 1.6.
Grenade! Reloading, cover me. Reloading.
Yani B'deler mi acaba?
Reloading.
Oğlum adama sıkıyorum pompalıyla.
Reloading.
Aldım. Hayır öldük ya adam. Arkamızdaymış.
Reloading.
Bizim adam alsa bari.
Cops have won the game.
Evet Doğan hak ediyor zaten Doğan yani. Deagle'la öldürdü herhalde ya da normal tabancayla bilmiyorum. Bakalım. Jailbreak videoları da çekmeyi düşünüyorum. Komutçu ben olabilirim, olmayabilirim. İsyan timde yer alabilirim yani KS 1.6'da.
Okay, let's go.
Şeyde bunda KS'de Deathrun'lar da var bildiğiniz üzere. Deathrun. Onlardan da çekebilirim. Yani isteklerinizi aşağıya yazarsanız kısacası mutlu olurum yani. Ne oluyor anlamıyorum ki. Gördüm. Evet adam arkadan gördük.
Headshot. I'm reloading, cover me. Reloading.
Üçü de burada.
The bomb has been planted. Reloading.
Ay cenabet renk. <laughs> O kazanıyor.
Reloading. Grenade! Decoy going in.
Allah. Oğlum bombayı niye attın?
30 seconds left.
Tamam sen git sen. 5'e 1 gidiyorum şu an.
Bomb defused.
Yani en iyileri benim. Benle Doğan yani pardon en iyileri ben derken. Şimdi Doğan'ınki de şey. Tuzak bombası var. Bu tuzak bombası ne oluyor anlamadım. Yere atıyorsun herhalde üstüne gelince patlıyor muydu?
Go, go, go.
Hepsi direkt B'ye gidiyor. İşte B'ye gidiyoruz diye biliyorlar diye buraya gelebilirler diye düşündüm. Bakın.
Decoy going in. No!
Bombayı yine kapı önüne attık.
Loading.
Geçiremiyoruz.
I'm reloading.
Mermiyi doldurdum.
Headshot.
Bir kişi aldım.
Reloading, reloading.
Hadi senin de sniper var. Tek atarsın sen. İki kişi aldım adam. Alman lazım.
Loading.
Alman lazım. Adam bir kişi elinde sniper var. Tek atıyorsun ya. Şu an. Evet şu an oyunun birincisi benim.
I'm reloading, cover me.
Tamamen. Ben de sniper alayım. Silah ya geri bir şey diyeceğim onu, pardon.
Won the game.
Geri de kaldı ya. Diyeceğim artık. M4A1 alacağım şimdi. Aa dur, MP7'yi unutmuşuz önce. Bütün silahları alacağım. Ki benim en sevdiğim pompalı çünkü bazen tek bazen iki atışta öldürüyor.
Lock and load.
En güzeli o gibi geliyor bana. Şimdi hepsi A'da pustu. Yani daha demin. Düşüncem doğruymuş demek ki de. Bu adamların üçü yine burada olursa
Grenade!
kapının arkasında mı? Yok. Yine B'ye gitmişler. Bombayı kurmuş olabilirler.
The bomb has been planted.
Yani düşünün. İkisi de oradadır zaten. Biri bombayı kuruyordur. Biri bombayı kuruyordur. Sis bombası.
30 seconds left.
Öldüm ya abi.
Reloading.
Tamam, bombayı imha edin. 8'e 3 5 ile gidiyorum. Yani 5 oynuyorum. Bombayı imha et. Adam kalmadı hadi. 19. Abi 2. Ya terörist kazandı ya. Nasıl imha edemesin bombayı?
Swapping sides.
Ben direkt takımlar yer değiştirdi ya. Yeterli para yok ha tabi, sıfırdan başlıyoruz. <clears throat> Ha, o zaman hep bütün silahları deneyeceğiz dedik ya.
Go, go, go.
Deagle'ı alalım. Desert Eagle.
Grenade!
Desert Eagle bu arada adı yani çöl Çöl kartalı, pardon kaplanı diyorum ya. Çöl kartalı. Bomba bende değil.
I'm reloading, cover me!
Abi sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor.
Criminals have won the game.
En iyi polis bir öldürmeyle Hasar Dax en Ay Cenabet RG. İsmi de çok güzel. 9'dan alalım silahımızı. Bu zaten uzun bir sürüyor.
We've dropped the bomb.
Aa, niye pompa?
Got the bomb. Okay, let's go.
Okey tamam ben. Aa, bir de bombayı kurması çok değişik. Birazdan göreceksiniz zaten. 3'e 3 eşitlik şey yani. Aha buraya sis atmışlar. Bir de teröristlerin bıçakları daha şekil. Baksanıza yiyormuş gibi bomba kuruyor.
The bomb has been planted.
%90 şu kapıdan gelebilirler. Adamda laf var ya da bende laf var.
30.
Bende de olabilir.
I'm reloading, cover me!
Abi sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Çabuk öldür. Adam bombayı imha ediyor. Tamam işte bu.
Criminals have won the game.
Şimdi MP5'i de aldık. Ne oldu? Sakın ayrılma sonra. Değişik bir şey oldu orada. Bomba patlayınca bizim adamda. M4A1'i aldım. Diğer el paramız yeterse şey alacağım. Bu sefer bombayı A'ya kuracağım.
Okay, let's go.
A'ya kuracağım bombayı dediğim gibi. Bu bir diğer el. Bende bir şey var. Dürbünü açamıyorum. O sorunlar. O yüzden dürbünsüz oynayacağız.
The bomb has been planted.
Burada kaç tane bomba? M4A1 de seviyorum. Susturucusu olmasa da.
30 seconds left.
Bomba burada patlamak üzere. Hadi bakalım. 10 yıl yanlış yazdım diyor. Öldürdü. Yaşayan bir polis var zaten. O da bombayı bulup gelesiye kadar ölür.
Criminals have won the game.
Yani. Oyun bitti diyor abi, oyun bitti. Evet arkadaşlar, AWP'yi gösteremeden oyun bitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hasta olduğum için fazla konuşamadım. Görüşürüz. Bay bay.